Merhaba dostlarım, bugün Gbox Airdrop hakkında konuşacağız. Bu airdrop bir ay önce size tanıtmıştım dostlarım. Bugün kanala bir tane dostum yazmış ki abi verification aşaması geldi. Sayfayı ziyaret edip doğrulama yapmamız gerekiyor. 10 günümüz kaldı, bilgin olsun diye. Ben de hemen bunun üzerine baktım neymiş ne değilmiş. Evet, doğru arkadaşlar. Zaten airdrop'un kendisi de yol haritasında dediğine göre Şubat ayında dağıtmaya başlayacağız coinleri demişti. Ocak ayından itibaren başlıyorlar yavaş yavaş. Doğrulama seçeneğine geçiyoruz arkadaşlar. Buradan bizden 5 tane adım izlememizi istiyor. Twitter'dan takip et diyor, retweet et diyor. Bir de Binance Smart Chain ağımızı, adresimizi yazın diyor. Hemen yapalım arkadaşlar. Evet. Follow diyoruz. Gidelim, followlayalım hemen. Retweet diyoruz. Hem verelim hem retweet edelim. Bakın kendilerine dediği gibi Gbox'ları toplamaya hazırız diyor. Join Telegram Group diyor. Evet, zaten katılmıştık biz buna. Yetkiyi veriyoruz arkadaşlar. Evet, verdik bakalım. Join the server diyor. Verification diyor. Katıldık mı? Evet, burada diyor ki Discord hesabına katılmanız gerekiyor diyor. Şurada gördüğünüz Discord hesabını tıklayın arkadaşlar. Buna katılın. Ondan sonra verification deyin. Doğrula deyin. Doğrula dediğiniz zaman da doğrulamış oluyor. Şimdi bizden BSC adresimizi istiyor. Hemen onu da alalım. Binance Smart Chain'imiz. Geri çık. Trust Wallet'imizi açıyoruz. Al diyoruz arkadaşlar. Kopyala diyoruz. Tekrar geri geliyoruz. Yapıştır diyoruz. Submit diyoruz. Evet dostlarım, bu kadardı. Tamamlamış bulunuyoruz. Şimdi yapmamız gereken tek şey 13 Ocağı bekleyeceğiz. 13 Ocak 12 UTC'de diyor. Ve bir de küçük bir hatırlatma daha yapalım. Şunu kapatalım. Flag Network'e girelim. Bağlıyoruz arkadaşlar.
Claim your reward diyoruz. Ödülleri topluyoruz. Trust Wallet ile bağlandım ben. Açıyoruz. Hata diyor arkadaşlar. Giriş hatası veriyor. Ne yapacağız arkadaşlar o zaman? Kapat diyelim. Gideceğiz. Linki kopyalayacağız. Trust Wallet'ımızı açacağız. Ya da MetaMask hangisinden bağlandıysanız. Up diyeceğiz. Tarayıcısını açacağız cüzdanın. ERC 20'de bu şu an. Smart Chain'i seçeceğiz arkadaşlar. Connect diyeceğiz. Connect diyeceğiz. Bağlan diyeceğiz arkadaşlar. Kaydet ve kapat diyeceğiz. Yine Binance seçelim arkadaşlar. Evet, bağladık. Claim your reward diyelim. Bizden 1.74 dolar fee ücreti istiyor arkadaşlar. Bu bir dahaki seferlerde istemeyecek sizden. Referanslarınız geldiği zaman ya da ekstra bir airdrop olduğu zaman tekrar buradan biz fee token almak istediğimiz zaman bizden bu ücreti istemeyecek. Bu botlara karşı yapılmış bir şey, önlem. Normalde de istemeyeceklermiş ama dediğim gibi bot çekimi olmasın diye bu tarz bir önlem almışlar. Onayla diyoruz arkadaşlar. Güvenlik şeyi istiyor bizden. Şu anda onayladı. Şeyi bekleyecek arkadaşlar. Hesabımıza geçmesini bekleyecek. Evet, şu anda bekliyor. Evet arkadaşlar, 19.000 adet FLAG token gelmiş. Yapamayan arkadaşlarımız varsa gösterdiğim gibi yapsın. Web sitesi üzerinden sıkıntılı olabiliyor. Gelin buraya. Bu tarayıcı üzerinden girip yapın. Sizde bu görünmezse aşağı kontrat adresini de bırakacağım arkadaşlar. Kontrat adresini de ekleyin. Ondan sonra da görünecektir. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Sağlıcakla kalın. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.